Yok edici futbol neymiş onlara gösterelim.
Bio evrenin merkezi vakum vuruşu.
Bio anka süzülüşü pası.
Rakibin benim. Bio Şahin kanadı müdahalesi.
Çok yönlü top sürme.
Bio gölgesiz rüzgar kıran buz elektrik vuruşu.
Bio takımından çok sert bir şut ve bu vuruşta her şey var. Güç, hız, açı. Berfut'un başı büyük dertte.
Süper, akrep vuruşu.
Süper akrep vuruşu.
Ho!
Bio zehirli sarmaşık müdahalesi.
Mükemmel zamanlama. Satellite çalımı.
Bakalım ne kadar dayanabileceksin. Buzdağı vuruşu.
Shield, her şey sana kaldı.
Topla sanki ormanda avını takip eden bir panter gibi ilerliyor.
Güçlü blok.
Bio vahşi deniz duvarı.
Bio titreşim yayılması.
Zorundayız.
Titreşim gölgesiz rüzgar kıran vuruşu.
Shadow kurtarışı.
Dikkat et Shadow.
Shadow kurtarışından sonra